Selamlar ahali. Bugün sizlere Monk'un alt class'larını, sub class'larını anlatacağız. Tier list videomuza hoş geldiniz.
İlk alt sınıfımız Warrior of Mercy. Genellikle maske takarlar ve ölümün görünmeyen yüzü olarak da bilinirler. Aynı zamanda iyileştirme yetenekleri falan da var. Warrior of Mercy Monk'lar genelde böyle işte sahalarda, savaş alanlarında olan kişilerin alt class'ı olarak bilinir. Şimdi onu inceleyelim bakalım 3. seviyede bunu seçtiğimizde bize ne veriyormuş.
Üçüncü seviyede Hand of Harm özelliğimiz aktif oluyor. Turumuzda bir defa Unarmed Strike şekilde bir yaratığa vurduğumuz zaman hasar vereceksek buna ek olarak nekrotik hasar daha verebiliriz. Ne kadar kadar nekrotik hasar verebiliriz? Bir Martial Dice'ımız kadar, yani bir D6 daha nekrotik hasar verebiliyoruz. Bunun için bir focus point'imizi harcamamız gerekiyor.
Şimdi bunun bir de zıttı var tabii ki. Bu denge olduğu için Monk'taki bu class. Siz aynı zamanda dostlarınızı da iyileştirebiliyorsunuz. Magic Action alarak bir dostunuza dokunuyorsunuz. O kişi de can kazanıyor. Kazandığı can sayısı ise yine az öncekiyle aynı. Sizin hit point, yani martial arts zarınızı atıyorsunuz. Martial arts zarınıza wisdom modifier'ınızı ekliyorsunuz ve o kişi bu canı kazanıyor. Burada bir ekstra özelliğimiz daha var. Flurry of Blows bonus action'ını kullandığımızda ki point harcıyorduk ya. Bu bonus action'ı kullandığımızda
Focus point.
evet, focus point <laughs> kullandığımızda şöyleydi. İki defa vurabiliyorduk. Diyor ki iki defa vurmak yerine bir tanesini istersen arkadaşlarını iyileştirmek için seçebilirsin.
Şimdi üçüncü seviyede bir diğer özelliğimiz var. Implement of Mercy özelliğimizle Insight ve Medicine'da proficient oluyoruz. Ve ayrıca Herbalism Kit'te de proficient oluyoruz.
6. seviyede Physician's Touch özelliğimiz bizim bir önceki gelen Hand of Harm ve Hand of Healing'imizi geliştiriyor. Şöyle geliştiriyor.
Hand of Harm özelliğimizi kullandığımız zaman bu yaratığa aynı zamanda Poison Condition'ı verebiliyoruz. Yani hem nekrotik hasar veriyoruz, nekrotik hasar verdiğimiz kişi zehirlenmiş oluyor. Zehirlenen kişinin atak roll'larına ve ability check'lerine dezavantaj oluyor.
Bir de iyileştirme özelliğimiz vardı biliyorsunuz. Hands of Healing. Bu sefer arkadaşımızı iyileştirdiğimiz zaman onu bazı kondisyonlardan kurtarabiliyoruz. Bu kondisyonlarsa şöyle: Blinded yani körlük, Deafened sağırlık, Paralyzed adı üstünde paralize olmak, Poisoned ve Stunned. Bu kondisyonlardan arkadaşlarımızı kurtarabiliyoruz. Şimdi Healing'den devam edelim. 11. seviyeye geldiğimizde arkadaşlar, biliyorsunuz ki 10. seviyede Monk Flurry of Blows'unu bonus action'ı kullandığında artık 3 defa vurabiliyordu. Biz daha öncesinde bir tanesini değiştirebiliyorduk healing'imizle, yani Hand of Healing'imizle. Şimdi Flurry of Blows'umuzu kullandık. Key point, pardon, focus point'imizi harcadık. Ne oldu? Bu sefer ikisini birden değiştiriyoruz. Yani dostumuzu iki defa heal'leyebiliyoruz ve de iki farklı dostumuzu heal'leyebiliyoruz. Böyle bir gelişim sağlıyor.
Buna ek olarak Flurry of Blows'la Unarmed Strike yaptığımız zaman Focus Point harcamadan Hand of Harm da yapabiliriz. Hand of Harm damage'ı da verebiliriz. Ama Hand of Harm damage'ını turda sadece bir defa verebiliriz.
Yani işte action'la vurayım, bonus action'la bir daha vurayım, Hand of Harm, Flurry of Blows.
Yok.
Tamam. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu Wisdom Modifier'ımız kadar yapabiliyoruz bunların hepsini toplamda. Bu ekstra özelliklerimizi. Long rest bitirdiğimizde geri geliyor. Şurada bir şey söylemek istiyorum. Once per turn diyor. Turda. Bizim turumuz arkadaşlar, kendi aldığımız tur. Zaten bunu Hand of Harm yaptık. Biz reaksiyonumuzla Hand of Harm vurabiliyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çünkü bizim reaksiyonumuz bir başkasının turu sırasında oluyor. Burada bize once per round dememiş. Yani komple round bitene kadar dememiş. İleride göreceksiniz. Round'da bir kere olan özellikler olacak bazı başka sınıflarda. Dolayısıyla siz reaksiyonunuzla da Hand of Harm vurabiliyorsunuz. Opportunity Attack'la da Hand of Harm vurabiliyorsunuz.
Opportunity atağım tetiklediği zaman Hand of Harm vurmayı focus point harcayarak yapabiliyorum.
Evet, yapabiliyorsun.
Okay.
Şimdi geldik 17. seviyeye. Hand of Ultimate Mercy. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Birisi öldü diyelim. Allah rahmet eylesin artık. Magic Action'ımızı kullanıyoruz ve bu kişinin cesedine dokunuyoruz. Ama tabii ki de 24 saati geçmemiş olması gerekiyor. Biz onu iyileştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. O içimizdeki chi enerjisi, ki'yi fokusluyoruz onu ve iyileştirmeye çalışıyoruz. 5 tane focus point harcıyoruz ve bu kişiyi hayata döndürüyoruz. Bu kişiyi hayata döndürdüğümüz zaman 4d10 artı bizim Wisdom Modifier'ımız kadar can ile birlikte hayata dönüyor. Eğer ki bu arkadaşımız bazı kondisyonlar onun üzerindeyken öldüyse bu kondisyonlar da artık onun üzerinden kalkıyor. Mesela ne? Blinded, körlük, deafened, sağırlık, paralyzed, poison, stun. Yani bizim daha önce normalde insanları kurtarabildiğimiz kondisyonları arkadaşımızı hayata çevirdiğimizde de kurtarabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da long rest'te bir defa yapabiliyoruz. Şimdi peki ne düşünüyorsun?
Yani iyileştirme ve hasar üzerine güzel bir monk. Ama sürekli focus point üzerine hani tamam okey, olayı zaten focus point ama başka ekstra bir şey vermemiş. O yüzden bir yani bunu kesin bunu oynarım, başka bir şey oynayamam diyemiyorum. Ama yine de fena değil. O yüzden B plus'tan A diyorum.
Ben de aynı fikirdeyim. Ben de A veriyorum buna. Diğer monkları asla oynatamayacak kadar güzel değil. Hepsine ezici gücü yok. Eşit bir seviyede güçlü olduğu için ben de Way of Mercy'nin A olduğunu düşünüyorum.
Şimdi geldik diğer bir Monk subclass olan Warrior of Shadow. Böyle gölgelerde gizemli, stealth bir şekilde takılan bir Monk arkadaş oynamak isterseniz bu subclass'ı seçmeniz gerekiyor. Gelelim özellikleri nelermiş.
Biraz ninja gibi aslında Warrior of Shadow. Böyle hem ninja özellikleri var hem işte bu Shadowfell'den çektiği büyü özellikleri falan var.
Seviye 3'te Shadow Arts, gölge sanatları özelliğiniz var. Gölgeleri artık kullanabiliyorsunuz. Darkness castleyebiliyorsunuz. Bir focus point harcayarak spell components kullanmadan Darkness büyüsünü castleyebiliyorsunuz. Bu özelliği kullandığınızda bu karanlığın içinde görebiliyorsunuz. Her turunuzda eğer ki bu Darkness hala korunuyorsa sizden 60 feet içeride Yerini değiştirebilirsiniz bu Darkness'ın. Ayrıca Darkness'ın içerisindeyken siz görebildiğiniz için göremeyen yaratıklar içerideyse onlara avantajlı bir şekilde vurabilirsiniz.
Evet, bayağı güzel olacak ve orada kaçarken falan da kullanılabilir aslında.
Kaçarken de kullanılabilir çünkü arkanıza iz bırakmadan, görünmeden kaybolabilirsiniz.
Evet. Şimdi bir de bu kendi Darkness'ımızı da görmenin yanı sıra bir de eğer ki yoksa Dark Vision'ınız size Dark Vision yani karanlıkta görüş veriyor arkadaşlar. 60 feet uzağa kadar Dark Vision kazanıyorsunuz. Daha önceden 30 feet'im vardı benim, ne oluyor? Evet, gene 60 feet oluyor arkadaşlar. Yine 60 feet'e kadar Dark Vision kazanıyorsunuz. Bir de Shadowy Figments diye bir özelliğimiz var. Size Minor Illusion cantrip'ini veriyor. Bu Minor Illusion büyüsünü castlediğinizde Wisdom'unuzu kesiyorsunuz ama bunun çok bir önemi yok. Zaten siz Wisdom karakterisiniz. Şöyle bir durum var. Bu illüzyonla böyle 5 feet küplük falan bir şeyler oluşturabiliyorsunuz. Bunların arkasına saklanabilirsiniz. İnsanları bu illüzyonla kandırabilirsiniz. Bu illüzyonun hareket etmediğini unutmayın. Sadece 6 saniyede bir yeniden castlerseniz böyle arkadan gelen böyle şey takılan YouTube'da videolar falan vardı ya eskiden internetlerimiz kötü olduğu zamanlar, hala gerçi maalesef. O şekilde oluyor. Hani buna dikkat edin sadece. Dungeon Master da sizi buradan yakalamasın. Minor Illusion cantrip'i hareket edemiyor.
Minor Illusion kullanarak sesle yaratabilirsiniz eğer ki isterseniz.
Doğru, evet. Evet bu.
Bir random bir gürültü oluşturarak dikkat dağıtabilirsiniz gerekli durumlarda.
Şimdi 6. seviyede Shadow Step diye bir özelliğimiz var. Bu çok tatlı bir özellik ve şöyle. Darkness ya da Dim Light'taysak biz tamamen kendimiz ki zaten beleş Darkness castleyebiliyoruz. Bir başka Darkness'a ya da Dim Light'a yani az ışıklı bir ortama mesela mum gölgesi gibi yerler düşünebilirsiniz. Buralara hop ışınlanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Darkness'taysak.
Tamamen Darkness'taysak ya da tamamen Dim Light'taysak vücudumuz, elimiz güneşteyse olmuyor bu yani.
Anladım.
60 feet ışınlanabiliyorsunuz. Işınlandıktan sonraki saldırınızda da avantaj kazanıyorsunuz. Bu 6. seviyede geliyor bu özelliğimiz.
Güzelmiş. 11. seviyede Shadow Step geliştiriliyor. Improved Shadow Step'te artık Dim Light ya da Darkness'a ihtiyacınız olmadan kendinizi teleport edebiliyorsunuz. Ve teleportlandıktan hemen sonra Unarmed Strike'ı bonus aksiyonunuz olarak kullanabiliyorsunuz.
Aynı bonus action'ın içinde. Ya bu aslında bayağı güzel. Hani güneşin ortasında da karanlık kullanak. Havalı yani. 11.
Evet.
seviye.
Ben bunu sevdim ya bu subclass güzel.
17. seviyede Cloak of Shadows özelliğimiz geliyor arkadaşlar. Ve böyle artık karanlık ve gölgeler bizi korumaya kollamaya başlıyor. Magic Action'ımızla 3 tane Focus Point harcıyoruz. 1 dakika sürüyor ya da biz incapacitate olunca bu özellikleri kaybediyoruz. Şimdi anlatacağım hangi özellikler olduğunu. Ya da bright light'a yani böyle güneş ışığı gibi ya da direkt olarak birisinin torch'unun dibine gidersek falan gibi durumlarda yine bu özelliklerimizi kaybediyoruz ne yazık ki. Bu özellikler ise şöyle. Invisibility yani görünmezlik arkadaşlar. Siz artık görünmezsiniz. Partially incorporeal yani arkadaşlar siz artık birilerinin içerisinden yürüyebiliyorsunuz. Bu yerler böyle difficult terrain gibi geliyor sizin için. Yani yürümesi zor oluyor ama yine de bu tutulan yerlerin içerisinden yürüyebiliyorsunuz.
Burada bize tam olarak söylememiş duvarların içerisinden yürüyebiliyor muyuz diye falan gibisinden. Ama bence yürüyebiliyor olması gerekiyor yani. Sonuçta onlar da bir obje ve onun içerisinden böyle yavaş yavaş geçebiliyor olmak bence mantıklı. Peki içerisinde turunuzu bitiremiyorsunuz ya da bir başka yaratığın içerisinde turunuzu bitiremiyorsunuz. En yakın yere böyle ittiriliyorsunuz böyle yavaşça keza aynı şekilde. Turunuz o şekilde bitiyor. Ve bu formunuz aktifken, yani Cloak of Shadow aktifken Shadow Flurry diye bir özellik de kazanıyoruz. Focus Point harcamadan Flurry of Blows yapabiliyoruz bonus action'ımızla. Ama zaten 17. seviyeyiz, yani Focus Point derdimiz yok bu seviyede.
Evet.
Peki Rogue'a ihtiyacımız büyük ihtimalle olmayacak artık.
<laughs> Yani.
Böyle bir monksak gölgelerde ışınlanabiliyor olmak. Yani karanlık bir dungeon'a gireceğim, kapı açacağım. Kilitten bakarım, ışınlanırım karşı tarafına falan. Hani niye uğraşayım gibi bir durum söz konusu oluyor. Yani Thieves Tools'u da zaten artık geçmişinizden elde edebiliyorsunuz. Thief Tools, yani bu işte kapıları açmak falan gibi şeyler için ihtiyacınız olan tools'ları. Kendi yarattığı karanlıkta görebiliyor olması avantajı, teleport 6. seviyede şak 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 ışınlanabiliyor olması ve bonus action'da bunu kullanabiliyor olması. Ben bu sınıfa da A veriyorum arkadaşlar ama A+. Bana yine şey dedirtmiyor, hani böyle bir tek bunu oynarım, öbürlerini oynamam, öbürlerini işte ezer bu falan dedirtmiyor. Dolayısıyla gene A+ veriyorum.
Katılıyorum sana. Yani bir şeyleri eksik, böyle bir ne bileyim belki daha fazla hasarla alakalı bir şey olabilir bir combatçı olarak. Ya gene çok güzel. Yani roleplay olarak çok iyi. Işınlanması, karanlıklarla falan böyle çok gizemli, güzel bir karakter oynanabilir. Sevdim bu subclass'ı ama S yer veremiyorum. A plus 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 ama S değil.
Ekran artı doldu senin yüzünden.
<laughs>
Devam edelim.
Devam edelim. Şimdi geldik Warrior of Elements. Elemental güçlere sahiptirler. Ateş, su, toprak, tahta, elektrik, asit, her türlü böyle elementleri kullanabilirler.
<laughs>
Combatlarda bunların hasarlarına avantaj sağlayabilirler.
Şimdi sen bunu seviyorsun çünkü hasarını arttırıyor. Level 3'te elemental özelliklerimiz aktif oluyor tabii ki de. Elemental Attunement açılıyor. Turumuzun başında bir tane ki point harcayarak elemental güçlerimizi hop ortaya çıkartıyoruz. Bu 10 dakika sürüyor ya da biz incapacitate olana kadar sürüyor. Bu elemental güçlerimiz aktifken unarmed strike'larımızın reach'i, yani yetişme mesafesi 10 feet ekleniyor arkadaşlar. Aynen öyle. Mesela alevle yumruk atıyorsan 10 feet gidiyor oraya. Birisini tutuyorsan 10 feet'te tutabiliyorsun. Bu unarmed strike'ımızda vurduğumuzda bunu asit seçebiliyoruz. Soğuk seçebiliyoruz, yani cold, fire, alev seçebiliyoruz. Lightning, şimşek seçebiliyoruz ya da thunder, ses hasarı diyebiliriz. Bu hasarları seçebiliyoruz yani. Yani böyle Falan gibi böyle pat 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 bonus action Flurry of Blows, her yer ortalığı asit kaynatabilirsin. Yani çok fena hasar türü seçme özgürlüğünüz var. Bunu unutmayın.
Ve gerekli durumlarda bunları değiştirebildiğiniz için ekstra güzellik.
Kesinlikle istediğiniz şekilde vurabiliyorsunuz çünkü unarmed.
Canavara göre lafını kestim.
Aynen öyle. Bunu yaptığınız zaman arkadaşlar ekstra bir şey daha yapabiliyorsunuz. Diyor ki size karşınızdaki yaratığı güç kurtarma atışı, yani Strength Saving Throw atmaya zorlayabiliyorsunuz. Eğer ki geçemezse 10 feet ittirebiliyorsunuz bu arkadaşı. Kendimize çekemiyoruz, yukarıya doğru ittiremiyoruz zaten vurduğumuz için kendimizi çekmek biraz garip olurdu. Yukarıya doğru kaldıramıyoruz vesaire ama uçurumun kenarından ittirebilirsiniz yani.
Üçüncü seviyenin diğer bir özelliği Manipulate Elements. Yani artık Elementalism cantrip'ine sahipsiniz ve bunu castlerken Wisdom modifier'ınızı ekleyeceksiniz spellcasting olarak. Elementalism cantrip'ine gelecek olursak havayı, toprağı, suyu, ateşi kontrol edebilirsiniz.
Tahta yok mu?
Tahta bu sefer yok.
<laughs> Okey.
<laughs> Manipüle edebilirsiniz. Yani atıyorum yerde bir şekiller çizebilirsiniz. Alevi şekillendirebilirsiniz. Ne bileyim, suyu hareket ettirebilirsiniz gibi örnekler aklınıza canlanabilir.
Cantrip olduğu için çok da bir şey beklemek lazım.
Aynen. Yine de roleplay olarak güzel bir şeyler çıkartabilirsiniz.
Evet. 6. seviyede bir Elemental Burst var. Biz küçük bir Fireball kazanıyoruz ve bu sadece Fireball değil. İsterseniz Acid, Lightning, Thunder vesaire de olabiliyor arkadaşlar. Siz iki tane Focus Point harcıyorsunuz. 20 foot küplük böyle bir tane işte yuvarlak bir şey patlatıyorsunuz karşınızda. Bir sphere, yani böyle bir küre patlatıyorsunuz. Bu küreyi atabileceğiniz mesafede 120 feet kadar uzağa gidebiliyor yani. Normal fireball benzeri. Buradaki arkadaşlar Dexterity Saving Throw atıyorlar. Yani düşmanlarınız Dexterity Saving Throw atması gerekiyor. Sizin Spell Save DC'niz yok. Sizin Ki Point DC'niz var. O da zaten Wisdom'unuzdan oluyordu hatırlıyorsanız.
8 artı Wisdom Modifier artı Proficiency.
Proficiency. Evet, doğru. Aldıkları hasar ise şu. Sizin Martial Arts zarınızın 3 tane atılmış versiyonu. Fena değil yani.
6. seviye için D8 Martial Arts'larınız. Bu yüzden 3 tane D8 atıp bunun hasarını ekleyebilirsiniz. 11. seviyede Stride of Elements özelliğiniz aktif oluyor. Elemental Attunement'ınız aktifken artık uçabiliyorsunuz ve yüzebiliyorsunuz. Bunun hızı sizin normal kendi hızınıza eşit oluyor.
Güzel. Yani böyle sanki böyle elementalleri ittiriyor. Avatar gibi yani aslında. Elementalleri kullanarak.
Bir de toprağın içinde gömülme şeyi olsaymış tamam.
Aa evet. Ama toprak elementaliyle ilgili bize bir şey vermiyor aslında.
Köstebek gibi.
Hasar ver, asit veriyor. Evet, aslında toprağa da vermesi lazım.
Yani uçabildim, yüze, yürü, ya gerçi yürümek. Toprağın üstü.
Ama yani onu herkes yapıyor.
O zaman tahtayla alakalı bir şey var. <laughs>
Şimdi 17. seviye artık bizim en son aldığımız özellik. Bu da şu Elemental Epitome. Bu Epitome'da bazı özellikler veriyor bize. Diyor ki Elemental Attunement'ınız aktifse siz bir resistance seçebiliyorsunuz. Bu seçtiğiniz resistance elemental seçtiğiniz hasarınızla birlikte olmak zorunda değil. Çünkü siz unutmayın ki unarmed strike'larınızda hasarınızı vurabiliyorsunuz. Değişebiliyorsunuz. Bunu tekrar hatırlatayım. Acid, Cold, Fire, Lightning ya da Thunder hasarlarına karşı direnç kazanabiliyorsunuz. Yani bunlardan yarı hasar alabiliyorsunuz. Buradaki güzel olan şey turunuzun başında bu resist olduğunuz, dayandığınız hasarı değiştirebilmek.
Her tur.
Her turumuzun başında değiştirebilmek. Güzel.
Diğer bir özelliğimiz Destructive Strikes. Step of Wind kullandığımız zaman turumuzun sonuna kadar hızımız 20 feet daha artıyor. Bu özelliğinizi kullanarak yakınından 5 feet'inden geçtiğiniz, seçtiğiniz yaratıklara hasar veriyorsunuz. Bu hasar sizin bir tane martial art zarınıza eşit oluyor. Bu hasarın türünü de her turda değiştirebiliyorsunuz. Acid, Fire, Thunder vesaire vesaire olabiliyor.
Tahta.
Aynen, tahta.
Şimdi burada 55 feet hızımız var. Üstüne bir de normal hızımız var tabii ki. İşte dash action alabiliyoruz vesaire. Yani toplam 110 feet'lik bir yerde böyle koşturabiliyoruz. Bir gerçekten şimşek gibi ya da işte bir alev topu gibi falan.
Flash.
Aynen bir flash gibi bir şey olabiliyor 17. seviyedeyken. Burada düşman hasarı bir kere alabiliyor olsa da artık bu seviyelerde minyonlarla savaşıyor olacaksınız boss'un yanında. Sizin bu özelliğiniz şu işe yarıyor. Minyonları tık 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 patlatmak, temizlemek için falan. Yani aslında kullanışlı yani çünkü çok uzağa gidebiliyorsun bunu.
Aynen ve çok kalabalık bir combat sahnesindesiniz. Yani 5 feet'inden geçtikçe birçok kişiye, çünkü any creature diyor, bir rakam sayı sınır vermemiş.
Evet.
Az da olsa zarar verebilirsiniz.
Çok sağlam hasar verebilirsin yani. 5 feet'inde mesela bir 5 feet'lik karede tiny olan bir tane peri varsa bir karede 4 peri olabiliyor. Siz yan yana olanlardan düşünürseniz <laughs> okey, yani bayağı çok sağlam.
<laughs>
120, 240 çarpı min max. Okey. Son olarak da Empowered Strike. Normalde martial arts'larımızı atıyoruz, hasar vuruyoruz ya. Şimdi ekstra bir tane daha atabiliyoruz arkadaşlar. Peki ne düşünüyorsun Elemental Warrior hakkında? Warrior of Element Monk hakkında?
Yani evet, elementleri çok güzel kullanabiliyor. Hasarların, yani hasar değiştirme özelliğinin olması çok iyiymiş bence. Çok büyük bir avantaj. Çünkü ve her turda falan değiştirebiliyor. Bu son özelliği böyle 110 feet'te bayağı hasar verebilmesi.
17. seviye biraz ama.
17. ama yine de iyi yani bence. Ben bayağı beğendim bu subclass'ı.
Bizim oyunumuzda da bunu oynayan bir arkadaşımız var. Avernus oyunumuzda, Patreon'da yayınladığımız Patreon özel oyunumuzda bir arkadaşımız bunu oynuyor.
Evet.
Şu anda 11. seviye ve uçabiliyor. Genel olarak ben gördüğüm için Warrior of Elements Monk'u şunu söyleyebilirim. Şimdi o her şeyi force vuruyor ya.
Evet.
Çünkü Monk bir yerden sonra force hasar seçebiliyor. Buradaki problem şu. Bazı yaratıklar diğer hasarlara karşı dayanıksız. Mesela bitkiler ateşe karşı dayanıksız. Soğukta yaşayan bazı yaratıklar fire'a karşı, yani ateşe karşı gene dayanıksız. İşte ateşte yaşayan bazı yaratıklar soğuğa karşı dayanıksız falan gibi şeyler var. Force'u sürekli zorlayıp onu düşünüyor olabilirsiniz şu anda ama bu alternatifinizi unutmayın arkadaşlar. Dolayısıyla sen de tabii ki sen de oyundasın. Ne düşünüyorsun sence genel olarak nasıl bir sınıf?
Hı.
Combatlarda vesaire.
Benim buna puanım yine A olacak. Çünkü ekstra çok manyak bir özellik göremedim. Çok güzel özellikleri var ama kesin bunu oynarım diyemiyorum. O yüzden A diyorum.
Bu 10 feet uzağa gitme ve insanları oradan grapple'lama falan güzel de yani tutma falan. Yine de dediğim gibi Shadow bile bundan bir tık daha çok hani acaba Shadow mu oynasam dedirtebiliyor. Elemental da güzel olmasına rağmen diğerlerine ezici bir gücü yok.
Hı.
Ama yine de çok iyi. O yüzden ben de A olduğunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik Warrior of Open Hand subclass'ına. Hadi başlayalım. Nasılmış bu subclass?
Warrior of the Open Hand sizin unarmed özelliklerinizi, vücudunuzu ve içerinizdeki chi enerjisini ve fokusunuzu çok iyi kullanabildiğiniz bir alt sınıf. Ve bize 3. seviyede Open Hand teknikleri veriyor arkadaşlar. Siz birisine Flurry of Blows'unuzla vurduğunuzda aşağıdakileri kullanabilirsiniz diyor. Bunlardan birincisi Addle. Addle şu anlama geliyor. Vurduğunuz kişi Opportunity Attack vuramaz demek. Push şu anlama geliyor. İkinci özelliğimiz Push. Push'u kullandığınız zaman o kişinin Strength Saving Throw atması gerekiyor ya da 15 feet ittiriyorsunuz. Bir de Topple var. Topple'ı kullandığınızda karşınızdaki kişinin yine Strength Saving Throw atması, güç kurtarma zarı atması gerekiyor. Geçemezse düşüyor yere prone şeklinde çelme takıyor gibi bir durum söz konusu yani. Şimdi buradan da göreceğimiz gibi 3. seviyeden itibaren daha böyle bu kodumu oturtan bir <laughs> monk özelliği var. Birazcık bu saving throw'lar hoşuma gitmiyor benim. Çünkü monsterların STR'leri bazen çok yüksek olabiliyor.
Evet. Katılıyorum. Aslında şey gibi, bu akupunkturda da böyle belirli noktalar var. Tık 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 nereye dokunacağını, nereye vuracağını biliyor bu keşişler günümüzde.
Hı.
Biraz onun benzeri bir şey olmuş. O yüzden güzel. Silahla değil de, çünkü normalde fighterlar weapon master'larıyla topple'ı ve push'u yapabiliyorlar. Biz kendi ellerimizle unarmed olarak yapabiliyoruz.
Bak orada mesela topple push, mesela push orada bedava. Vurunca itiyorsun.
Doğru.
Yani burada da bedava olması lazım.
6. seviyede Wholeness of Body özelliğimiz aktif oluyor. Artık kendi enerjimizle kendimizi heal verebiliyoruz. Bonus aksiyonumuzu kullanarak Martial Arts zarlarımızdan bir tanesini atıyoruz ve buna Wisdom Modifier'ımızı ekliyoruz. Bu gelen total sayıyla kendimize o kadar heal verebiliyoruz. Kendimizi iyileştirebiliyoruz. Bu olayı Wisdom Modifier'ımız kadar gerçekleştirebiliyoruz ve bir long rest'te hepsi tekrardan geri geliyor. Maalesef short rest'te vermemiş. Bu biraz kötü.
Evet, aslında short rest'e de gelebilirim. Short rest'te zaten dinleniyorsun canını şey yapmak için. Yani burada kendine can basmak bir tık Yani çok iyi değil bence. Bir de D8 artı Wisdom can basıyorsun. Ben bunu çok iyi görmüyorum 6. seviye özelliği olarak.
6. seviye için evet, biraz yetersiz ama yine de kendi kendine heal vermek.
Shadow Monk 6. seviyede teleport oluyor.
Ama hepsi farklı roleplay'ler, farklı karakterler.
Yani kendimi heal'lemek
Tek tabanca takılıyorsan healing güzel. 11. seviyede Fleet Step özelliğimiz aktif oluyor. Bonus aksiyon olarak Step of the Wind kullanmasanız bile, başka bir bonus aksiyonunuzu Flurry of Blows kullansanız bile yine de bonus aksiyonunuz olarak Step of Wind kullanabiliyorsunuz. Peki Step of Wind neydi hatırlayalım. Hem dash hem disengage'i aynı anda kullanabiliyorsunuz.
ki harcarsak.
Aynen ve hızınızın iki katı kadar zıplayabiliyorsunuz.
Evet, doğru. Yani 11. seviyede Elemental Monk uçuyor.
<laughs>
Gelelim 17. seviyeye arkadaşlar. 17. seviye kalbine vurdum durdurdum özelliği olan Quivering Palm özelliği. Çok fazla hasar vurmanızı sağlıyor. 17. seviyedeyiz. Birisine Unarmed Strike'ımızla vurduğumuz zaman 4 ki point harcıyoruz. Ve onun vücudundaki vibrasyonları böyle vibrasyonların böyle tir tir titremesine sebep oluyoruz arkadaşlar. Bu vibrasyonlar bizim Monk seviyemiz kadar gün sürüyor. Ama bu ne işe yarayacak bilmiyorum. Belki birisini tehdit etmek için falan olabilir. İşte vibrasyonu vücuduna bırakırsın. Bir Monk seviyen 17. 17 gün vücudunda kalıyor yani. Böyle bir durum var. Bu vibrasyonlar harmless. Yani biz bir aksiyon seçene kadar ona bir zarar vermiyor. Alternatif olarak action kullanmak yerine normalde turumuzda atak aksiyonu yapıyorduk ya, unarmed strike'larımızdan bir tanesinden vazgeçip onun yerine bu vibrasyonları kullanmayı seçebiliyoruz. Şimdi bu kadar anlattık. Bu vibrasyonlar ne işe yarıyor ona bakalım. Bunları durdurduğumuz zaman karşımızdaki yaratık bizimle aynı materyal düzlemdeyse ya da aynı elemental düzlemdeyse, yani bizim olduğumuz aynı yerdeyse karşımızdaki kişinin Constitution Saving Throw atması gerekiyor ve 10d12 force hasarı alıyor. Başarılı olursa da bunun yarı hasarını alıyor. Şöyle yapabiliyorsunuz bunu her tur vurmak için. Artık biliyorsunuz ki bonus action'ınızla siz önceden vurmaya ihtiyacınız yok. Action'ınızı tutup bonus action Flurry of Blows'la pıt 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 vurdunuz. 4 focus point harcadınız. Sonra action'ınızla bir tanesinden vazgeçtiniz action'ınızla vurmaktan. Tak diye bunu kullandınız. Cart diye 10d12 force hasarı vurdunuz. Sonra bir sonraki turunuz geldi. Yine aynısını yapabiliyorsunuz. Yani siz bunu iki kere belki üç kere falan yapabiliyor olacaksınız ki point'inizin durumuna göre. 10d12 force hasarı vurabileceksiniz. Sadece bir kişiyi etkileyebiliyorsunuz bu arada. Onu da söyleyelim. İsterseniz bu arada action'la hani mesela tehdit ettiğiniz adamı durdurduğunda vibrasyonu patlamasını istemiyorsan bu zararı vermeden, yani zararsız bir şekilde de durdurmayı seçebiliyorsunuz. Ne düşünüyorsun Open Hand Monk hakkında?
Bence yani ilk özelliği ve son özelliği güzelmiş. Bu bahsettiğim yine Uzak Doğu kültürlerindeki bazı elementleri aldıkları için güzelmiş. Güzel dokunuşlar olmuş. Ama genel olarak Monk alt class'larında bir eksiklik var. Yani hepsinden biraz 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 bazı özellikleri alsam çok harika bir Monk karakteri oynanabilir. Yani birinden Shadow'u, birinden elementlerle işte damage type vurmayı, bu işte 10'de 12 miydi?
Hı hı.
Gibi bir hasarı tek seferde birine vurmayı falan. Çok güzel özellikler ama yani tek başına bir alt class'tı. Ben nedense hiçbirini aşırı beğenemedim. Yani bir Shadow belki olabilir şu an düşünüp bakın. Çünkü ona A+++ demiştim. Yani bu da yani B bence bu arada.
Ben de aynı fikirdeyim. Ben bu Monk'u diğerleri varken oynayacağımı çok düşünmüyorum açıkçası. Özellikle Warrior of Elements ve Shadow varken. Dolayısıyla ben de buna B veriyorum. Peki sence bunu fixlemek için bir iki önerimiz olsaydı ne olurdu? Şimdi Wholeness of Body'de kendimizi, hit point'imizi yeniliyoruz 6.
Hı hı.
seviyede.
Evet.
Niye ben zar atıyorum arkadaşlar? Madem ki 6. seviyede kendi canımı yenileyebiliyorsam max HP'min yarısı kadar yenileyim. Direkt olayı bitirelim yani. Burada hiçbir pazarlığa girmeyelim. Olay bitsin.
Ya da birkaç tane martial arts dice'ı atılabilir. Hani 3 tane falan. Çünkü bir tane artı wisdom modifier çok düşük.
Aa, çok az yani.
Bu olmaz. Topple ve push kullanmak için saving throw attırmak yerine direkt bunu yapabiliyor olmak güzel olabilirdi. Bir de 11. seviye Fleet Step'te yani sürekli dash, disengage, zıplamak falan. Onun yerine daha böyle başka bir şey olabilirmiş. Ne olabilir şu an aklıma bir şey gelmiyor ama. Onunla değiştirebilsek belki güzel A alabilirdi ama.
11'de Quivering Palm'ın daha güçsüz versiyonunu verebilirdi bize yani. Mesela 10D 12 yerine atıyorum işte birkaç martial arts zarı işte çarpı senin dexterity şey artı senin dexterity'nin kadar hasar falan gibi bir şey olabilirdi.
Hı hı. Hı hı.
B aldı bizden Open Hand. Sanırım Shadow'u hepimiz beğendik. Elemental'i ikimiz de beğendik.
Evet, yani bu subclass'ları birleştirip tek bir monk oynasak önerim bu <laughs> buradan yetkililere.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Paladin geliyor. Hazır mısınız? Bayağı bu arada mesaj geldi. Paladin'le ilgili yorumlar gelmişti. Bu videodan sonra Paladin videosu gelecek. Eğer ki önceden ulaşmak istiyorsanız Paladin, Ranger, Rogue, Sorcerer, Warlock ve Wizard kaldı. Bunları Patreon'a biz yaptıktan, edit ettikten sonra yayınlayacağımız ayın en başında hemen atıyoruz ki oradaki bize destek olan arkadaşlarımıza bir ayrıcalık olsun diye ve desteğiniz için size bir teşekkür babında. Şu ana kadar Monk ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Siz hangisini beğeniyorsunuz? Sizce hangisi S tier, eğer S tier varsa aralarında?
Evet arkadaşlar, aşağıda fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Gülme krizine girdiği için yanımda değil şu anda ama evet, görüşmek üzere haftaya.